Baba bak senin bu kızın benim tişörtlerimi giyiniyor.
Giysin, ne var?
Leke yapıyor, kötü kokuyor, hemen onun tişörtlerini giyiniyor muyum?
Giy, hem sana pembe çok yakışır.
Kızım sen de ne demeye giyiyorsun ki bu uyuzun tişörtlerini?
Baba tişört arıyordum. Kombinim uyan tişörtü buldum aldım. Hem bu salak niye laf yapıyor ki giyiyorum diye.
Ter kokutuyorsun ter.
Sen kurban ol benim kokuma. Hem mis gibi parfüm kokuyor bir kere.
Ben erkeğim kızım, senin yüzünden millet benim üstüme atlayacak.
Abart abart.
Ya siz bilerek mi bu kavgayı buraya benim yanıma taşıyorsunuz?
Ne alakası var baba?
E ben varım yokum hiç fark etmeden gayet birbirinizi yiyebiliyorsunuz. Bari gidin öbür tarafta yiyin de benim de başımı şişirmeyin.
Baba orası çok sıcak, burada en azından klima var.
Oğlum o ne senin elindeki?
Kelebek baba, öyle sallıyorum.
Sallıyor mu? Ulan şimdi seni ben bir sallayacağım, buradan konağa uçacaksın. Lan senin hasımların mı var? Ne işi var kelebeğin elinde?
Var vallahi baba, ortalık tekin değil.
Tekin değilse evden çıkma oğlum dışarı. Kimden korkuyorsan.
O neymiş baba? Ben hem kendimi korurum ha.
Elindekiyle mi koruyacaksın oğlum?
Hayır baba, ben bununla ne yapabilirim ki?
Aynen, adam o elindekini alır seni şişler sonra.
Baba bununla ne yapabilir ya? Anca saçımı tarar benim.
Bekle bekle, tarayacaklar seni.
Al baba bak ya.
Lan tarak mıydı o? Poyraz sen hala oyun mu oynuyorsun bu saatte?
Baba dışarı çıksam sorun, oyun oynasam sorun. Ne yapayım ben ya?
Ulan yatacak saatte oyun mu oynanır?
Baba sana göre yatış, bana göre hayat zaten daha yeni başlıyor.
Allah Allah. Bu nasıl bir hayatmış acaba?
Bayağı renkli baba, ekranda gördüğün gibi.
Poyraz sana şimdi bir çakarım, görürsün ışığı.
Ne ışığı baba?
Ahirete gittiğin zamanki o ışık.
Neyse ben en iyisi yatayım.
İyi istirahatler oğlum, iyi istirahatler. O ne kızım?
Mangal baba mangal.
Kızım evde yemek yapmak yerine mangal mı söyledin?
Baba evin içine mangal mı yakayım?
Kızım sen de ocakta yap. Tava denen bir şey var.
Baba kömürde pişen etin tadını verir mi?
Ver bakayım. Hmm, hakikaten vermez.
Nereye baba?
Kızım bu mangal böyle ayaküstü yenmez. Ben salona masaya geçiyorum.
Ben de içecekleri alıp geleyim.
Tamam kızım acele etme sen. Yavaş yavaş gelirsin.
Ya yavaş yavaş gelin de ona bir şey kalmasın değil mi?
Kurnaz seni.
Al baba afiyet olsun.
Bu ne kızım?
Sömelek köftesi baba.
Sömelek köftesi ne kızım? Bu daha çok bizim glikoya benziyor.
O ne baba ya gliko? Sömelek köftesi ismi daha güzel bence.
Sömelek'in adı daha güzelmiş. Adının güzel olması değil, kendinin güzel olması lazım. Bir kere bunun üzerine kattığınız yoğurdun içinde sarımsak var değil mi?
Ne sarımsağı baba, kokarız hepimiz.
Kızım kış geliyor, antibiyotik niyetine yememiz lazım sarımsağı. Al bunu götür, bana sarımsaklı getir.
Of baba of, bari bir tadına baksaydın ya.
Biz babamızın yanında ağzımızı açamazdık. Bunlar bize of diyor.
Haydar buraya gel çabuk.
Ne bağırıyorsun anne?
Geldim yavrum, hayır. Poyraz bu ne oğlum?
Yumurta baba, görmüyor musun?
Görüyorum da oğlum, sen bu kadar yumurtayı ne yapacaksın?
Baba vücut yapacağım. Yumurta yemem lazımmış.
Saçmalama oğlum, o sadece yumurtayla olur mu? Senin tavuk da yemen lazım bir kere.
Haydar ne tavuğundan bahsediyorsun? Ben bu kadar yumurtayı nereye koyacağım diyorum. Sen bir de tavuk üstüne ekliyorsun.
Anne ne dert ediyorsun ya? Ben bunları bir haftada bitiririm.
Oğlum ne bir haftası? Sen bu kadar yumurtayı bir haftada yersen cücük çıkarırsın.
Baba cücük neremden çıkacak?
Ağzından değil herhalde oğlum, popondan.
He.
İşte Narin'i öldürmüşler.
Kim dedi peki Narin'in öldürüldüğünü?
Haberlerde, internetlerde cesedi bulunduğu yazıyor.
Peki bulunan ceset ona mı aitmiş?
Evet enişte. Bir de kırmızı terliği varmış yanında.
Kırmızı terliğe. Bir de kırmızı bir entarisi vardı. Kıydılar Narin'e. Kirli ve kanlı elleriyle kapadılar ağzını. Huzur yüzü görmesin Narin'ime kıyanlar. Huzur yüzü görmesin.
Amin enişte.
Baba bana dondurma alır mısın?
Alayım almasına da kızım, o elindekinin içinde glikoz var.
Glikoz mu? İyi madem bundan al.
Kızım o daha sakıncalı. Onun içinde de şurup var.
E baba ne alacağım o zaman? Ben ne yiyeceğim dondurma olarak?
Çekil şuradan da az ötede dur bak. Sana yiyeceğin dondurmayı seçeyim. Al.
Baba bu ne ya? Buz parmak.
Kızım sağlıklı olan bu.
Baba bunun için hiçbir şey yok ki.
Olmaz olur mu? Suyu var. Var bir şeyler işte.
Baba sen o zaman hiç boşuna masraf yapma. Ben evde kaba suyu dondurup yerim.
Vay benim anlayışlı kızım ya.
Hı?
Kızım açsana ya.
Bunlar ne baba?
Un kızım, görmüyor musun? Çekil önümden.
Baba biz bu kadar unu ne yapacağız ya?
Ya bu kız ne boş boş konuşuyor. Undan ne yapılır?
Ne yapılır baba? Kek yapılır, börek yapılır.
Al işte. Ekmek de yapılır kızım. Ekmek de.
E baba biz evde ekmek mi yapacağız?
Tabii yapacağız kızım. Ekmek olmuş yirmi lira. Ne yapacağız başka?
Baba bir tek unla ekmek olur mu?
Olmaz tabii kızım. Maya lazım, tuz lazım, su lazım. Bir de bana anan lazım.
Bana da oklava lazım.
Sizin boyunuza bayılıyorum ya.
Kız gel anana yardım et.
Aa Poyraz!
Hala senin kilon kaç?
altmış filandır herhalde.
Hala sen altmışsan ben herhalde yirmi kiloyum.
Ne diyorsun lan sen Poyraz? Ben yalan mı söylüyorum sana?
Yalan değil de hala. Gerçeği saptırıyorsun gibi.
Halam inanmıyorsan tartıya getir tartılayım.
Hala tartıya gerek yok. Ben seni tartarım.
Poyraz sen beni nasıl tartacaksın?
Sen kalk hala, ben seni nasıl tartıyorum gör.
Hadi lan o zaman tart beni.
Gel hala.
Hadi.
Atla hala.
Hoppa. Aa Poyraz!
Ha seksen iki kilosun.
Aa, hadi lan oradan. Baba Poyraz telefonumu kilitlemiş.
Niye demiş?
Şifremi girmeye çalışmış, giremeyince de kilitlenmiş telefon.
Bak Şeriyo, senin telefonunda ne işi var onun?
Neymiş sevgilim var mı diye bakacakmış.
Senin sevgilin mi var kızım?
Ne alakası var baba?
Kızım sen diyorsun sevgilin var mı diye bakacakmış.
İşte Poyraz'ın düşüncesi, bakacak var mı diye.
Niye kızım, sen bilmiyor musun olup olmadığını?
Baba sevgilim falan yok.
Daha niye benim başımı şişiriyorsun?
Baba kızman gereken Poyraz telefonumu kilitleyen o.
Tamam işte kitlemiş de. Senin sevgilin var mı kızım?
Bu dejavu bitsin artık ya.
Bu boyayı benim oğlana sen mi sattın?
Evet, bir iki saat önce aldı benden.
Bir de bir iki saat önce almış diyorsun. Ya çocuğun saçını ne hale getirmiş?
Abi ne güzel işte, sarışın olmuş, aynı Icardi gibi.
Bırak Icardi, hani platin gri olacaktı?
Başlatma lan platinine, sana saçının neyi vardı?
Kardeşim benim bir hafta sonra cila yaptıktan sonra platine dönecek.
Abi benim zamanım yok ki, hemen atlasak olmaz mı cilayı?
Ulan sen araba mısın? Ne cila attırıyorsun kendine? Ver şunun parasını kardeşim, ver.
Ya yine benim üstüme kaldı, tamam veriyorum parasını, al abi ya.
Triplere bak. Al lan sen de şu parayı, git saçının rengine döndür. Hadi yürü.
Al baba kartın. Jant nasıl olmuş ama? Tedavi tedavi.
Bu saçlar? Evet evet sen saçlarını yaptırmışsın.
Allah Allah, o kadar belli oluyor mu baba ya?
Tabii oluyor. Baksana bir de nasıl jöle çektirmişsin.
E baba, berber ilgileniyor tabi.
Ulan bu saça kaç para harcadın sen?
iki yüz lira baba.
Şuraya bak, saça iki yüz, janta bin beş yüz, frene bin. Daha kim bilir neler çıkacak benim başıma.
Baba ruble de almış ya.
Ulan çık git başımdan, ben seni bir daha atacağım, bir daha kimse toparlayamayacak ha.
Tamam baba ya.
Gel canım, Haydar amcan orada.
Yaprak, bu kız da kim?
İrem komşunun kızı.
Ee, senin yanında ne işi var?
Sen video çekecekmişsin, o da oynayacakmış.
Ulan bu boyacı küpümü hemen yazıp çekeyim. Hem senin oyunculuk tecrüben var mı?
Oo Haydar amca, ben okulda tiyatro yapıyordum.
Aferin güzel. O zaman sana bir tekerleme söyleyeceğim. Eğer sen de tekrarlayabilirsen sana güzel bir rol vereceğim.
Tamam Haydar amca.
Dal salkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal salkar.
Dal kalkar, kartal salkar, dal kalkar.
Oğluma bunları sen mi sattın?
Evet abi.
Bir de evet diyorsun. Senin bu sattıkların yüzünden benim oğlum zehirlendi. Sabahtan beri kusuyor.
He, o bunlardan değil abicim. Bunlar arkadaşlar alkol aldılar. Ondandır kesin.
Sen on sekiz yaşından küçük çocuklara alkol mü satıyorsun?
Ya abi sen de. Sanki kimlik kontrolü mü yapıyoruz ya? Parayı veren alıp gidiyor.
Bir de mahalle esnafı olacaksın. Şu açılmamış ürünlerin parasını ver bana bakayım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hep böyle şeyler de benim başıma geliyor ya.
Kimden ötürü acaba? Yürü lan sen de yürü. Yürü lan. Yürü şerefsiz. Aa! Motor bu mu oğlum?
Evet baba.
Buyur abi, hoş geldiniz.
Bu motor satılık mı?
Evet abi, satılık.
Kaç para istiyorsun sen buna?
altı milyar.
Ne diyor oğlum bu?
Alalım baba alalım, zaten yanır o fiyattı.
Oğlum neyini alıyorsun lan bu motorun?
Baba böyle motoru dışarıda bulamayız.
Senin böyle bir motor zaten dışarıda yok.
Abi motorumu kötüleme ya.
Yavrum ortalıkta kötüleyecek bir motor da yok. Değil altı bin lira, altı lira bile verilmez bu motora. Yürü lan sen de.
Güzelim motoru almadın ya.
Ha güzel motormuş. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye vuruyorsun çocuğa sen?
Çıldırtıyor beni, çıldırtıyor. Yapamıyorum artık.
Tamam babacığım. Neresine vurdun sen bunu?
Sırtına vurdum, ne olmuş?
Ama anlaşılan sadece sırtına vurmamışsın. Yüzüne de vurmuşsun.
Sinirlenince gözüm görmemiştir. Ne yapabilirim?
Sen içeri geç babacığım. Hanım, şunu unutma. Peygamber Efendimizin bununla ilgili çok güzel bir hadisi vardır. Çocuğunuzun yüzüne ve sırtına vurmayın. Yüzünde onur ve haysiyeti, sırtında ise imanı vardır.
Baba şurada birkaç dakika spor yapabilir miyim ya?
Yap babacığım yap.
Oğlum belini sakatlayacağım. Çok ağır kaldırmıyor musun?
Bir şey olmaz baba ya, ben alışığım.
Alışıkmış. O bacaklarını kaldırma bari ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ortalığı batırdın lan.
Sen duydun mu baba ya? Ama sen izin vermişsin spor yapmama baba.
İzin vermişim. Oğlum ben sana spor yap diye izin verdim. Sıç diye değil.
Bu hareketi ilk defa denedim baba. O yüzden oldu ya.
La kalk git buradan. Burada spor yapma bir daha benim yanımda.
Tamam baba ya. Bu ne baba?
Kesme aşı çorbası oğlum.
Kesme aşı mı?
Evet oğlum, biz Karslılar bunu çok severiz.
Baba bildiğin erişte bu ya.
Ne eriştesi oğlum? Bunun hamuru taze açılır, ince ince kesilir, içine kızık koyulur.
Kızık ne baba?
Hamuru küp şeker gibi keser, tereyağında kızartır, bu çorbanın içine katarız.
Baba bunun içinde kara şimşek de var.
Evet, o da protein amaçlı.
Bu çorba sağlıklı yani değil mi?
Şifa oğlum şifa, bu çorba adama takla attırır.
Ne duruyorsun baba o zaman? Soğutma çorbayı.
Sen beni konuşturuyorsun.
Haydar senin bu oğlun tıraş olmaya gidiyor.
Evet baba, saçım uzadı, tıraşa gitmem gerek.
Ne uzaması oğlum, dön lan bir arkanı.
Ne yapıyorsun anne ya?
İyi yaptım. Sende saç mı var lan?
Ne kadar oğlum bu berberin ücreti?
üç yüz elli T L baba.
Ekmek kaç para oğlum?
Eve ekmek aldığı mı var bilsin?
Ya anne bırak, on iki buçuk T L baba ekmek.
On iki buçuk. Peki üç yüz elli liraya kaç tane ekmek alırsın oğlum?
iki yüz mü üç yüz mü? Baba tıraş ekmeğinin ne alakası var ya?
Ulan şimdi bir şey diyeceğim de sen tıraş olacaksın diye biz eve ekmek alamıyoruz.
He.
Al lan bunları okuyacaksın.
Baba dur ya, tatilde aynı başladı.
Oğlum senin tatilde yapacağın önemli şey kitap okumak.
Baba başka alternatif yok mu?
Aa, ne ister beyimiz acaba?
Tatile gidelim baba. Havuz mavuz mesela.
Tabii tabii. Sen şimdi bu kitapları okuyor mu okumuyor mu?
Başka bir şey seçebiliyor muyuz baba?
Ben seni en iyisi otosanayi Abdurrahman Usta'nın yanına vereyim.
Baba teessüf ederim ya. Benim önceliğim okumak, okumak, okumaktır.
<laughs> Vay korkunun ben gözünü seveyim. Oku oku.
Baba saklambaç oynayalım mı?
Ulan ne saklambaç akşam akşam?
Baba bu oyun zaten gündüz oynanmaz ki. Akşam daha keyifli.
Poyraz bazen hiç büyümemiş gibi davranıyorsun. Yürü git başımdan be.
Niye baba? Çocukluğumu yaşamak benim de hakkım değil miydi?
Poyraz.
Baba?
Gel hadi oynayalım.
Cidden baba, ebe kim olacak?
Ebenin... Tabii ki sen.
Niye ben baba ya?
Ulan sen benim ebemi tanıyor musun? Ben seninkini tanıyorum.
Baba senin eben mi kalmıştı?